Bugün sizlerle birlikte silahın ta içinden geçmeye çalışacağım.
Aa, başkanım.
Öyle değil mi Behcet?
Öyle başkanım. Evet.
Ben bunun içinden geçmeye başladım bile.
Tamam ben.
altı yedi tane var. Balon. Oo bu yenildi. Bu iki dakikada yıktı. İki saniyede bitti bu ya. Ne kadar basit.
Oo, otuz seviye bu.
otuz seviye. Ben yirmi dokuz seviyeyim emi. Ajan ben onunla ben kapışacağım. altı yüz
otuz seviye oley. Aa, da daha çekin.
Aa benimki de üç tane oldu galiba.
Geldi de başkanım, başkanım.
Ben hala onu dövüyorum. Bak yeni başladık. Ajan ben onu dövüyorum.
Kaç tane?
seksen üç, seksen iki falan. Bacı bu da çok zorlatıcı.
Kale kadar. Tamam hadi.
Yok ben zaten dövüyorum. Aha canı elli üç falan.
Öyle mi? Başka daha fazla
Gel buraya.
Ulan nasıl device çekti? O demek device.
Bitirdim onu. Ben bir yıldızım. Ama gene de burada kalalım.
Aa, kutu aldı. Aa, bir tane kutu aldı.
Aa bacı.
Kutu vardı ama kutu vardı.
Biz ne kadar bot yenersek bize öyle on bin tane veriyorlar.
Oluyor.
Ben
Aa, kutu vardı. Abi bir tane kutu vardı lan.
botları ben öldüreyim ki bana on bin tane lazım. Aa bence ben soldan gideceğim.
Ha.
Sol benimdir.
Tamam da güzel.
Gel öğretmen. Sen niye her gün karakter görüyor, karakter seçiyorsun?
Bir de yok bak.
Sen de ortaya baksana be. Burada kara panter mi var? Burada da simbiyotumuz.
Ben de geleyim bari.
Aha bu kara panter çok güçlü lan. Benim kara panterimden daha. Benim kara panterim üç yıldız. Ama benim beş yıldız. O güçlü. Yok. Aha öldü. seksen altı canla kazandım lan. Bir bir daha yapsa yine bırakar geliyor. Oha. Son bir rakip. Vazgeç. Karısı da vereceğim.
Umurumda değil, ben bunu değil.
Ben de
Bu sefer bunu kullanayım. Bu sefer gene altı yıldız ama on bin gücü.
Ha beş oldu. Sayı kaç? Sayı on bir.
Ya gücü
On bir. On bir.
vay çakal.
Çok vay. Daha sen belki tepsi.
Bak dövüyorum bak. Canı seksenin it.
Şu.
Sana demedim ki bacım.
İki derece.
Ikarsa diyorum. İbo'nun eski beş yıldızı.
Beş lira.
He. Lan! Yandım anam.
Ben nereye geldim ben bak ne Allah kahretsin. Kada gidemem ben oyna attı bir de.
Artı on yakma verdi gücü Behçet.
Oyna attı bir de Allah kahretsin.
Yandım anam.
Vay ya ya yok baş. Oyna çıktı Allah kahretsin.
Neden çıktı?
Lan manyak nasıl?
Gene girersin ya.
Aa da işte o da gidiyor böyle. Gitti gitti. Vay vay.
E ben bunu yenersem sen girersin. Aha yendim. on binlik adamı yendim.
Aa kafalı.
otuz sekiz darbeden nasıl on beş combo yapabilirim? Allah'ını seversen.
<laughs> Baş baş. Ulaşabileceksin sen.
Aa dokuz rakibi yenersen bana yirmi bin para.
Yavaş yavaş gidiyorum şimdi.
Asıl ben seni.
Vay ben havadadım. Sen gidiyorum.
Behçet altmış sekiz canı var benim simbiyotumun. O kadar zordu ki simbiyotumun doksan iki canı bile kalmadı. Bu da gitti. O yüzden simbiyotum beş canı. Ben olsaydım. Oradan ben gidecektim. Wolverine dedi, ben dövecektim.
Telefon.
Yakma.
Aa hadi baş baş. Beş lira.
Ama benimki dört yıldız.
Allah beş lira.
Ama benimki dört yıldız. Ayıp olmuyor mu?
Yok. Olmaz.
Vay it, bana beş yıldız.
<laughs> Öyle değil mi?
Aha dokuz binlik adamı yedi binlik Spiderman'in de dövüyor. Bence bu senin eski yıldızın değil mi?
Ne kadar?
Yok. Kaynak. Hani şöyle el hareketiyle adam döver. Senin eski, senin iki bin on sekiz yıldızın yok mu?
Abi abi.
Ben onu dövüyorum işte.
Ben
Bak bu. Bu.
Ee, abi hadi. İşte.
Adamın gözünde şeytan gözü.
İyileşmemi harcayayım.
Tamam geç. Aa dayak var.
Spiderman önemli değil. Ben iyileştireyim.
Aa altı oldu. Aa.
İyi olsun yüzde yüz oldu.
Aa şu oldu. Oo, o da işte.
Dayı sen on tane alacağım. Bense yirmi tane. Oha. Behçet'i dövüyorum. beş yıldızlı Spiderman'le on üç binlik gücü beş yıldız on üç binlik beş yıldızlıyı dövmeye çalışıyorum. Ne kadar çok sesi
Aki laviye zaten. Aa laviye laviye.
Behçet.
Ya kaç ya?
Ama kadın.
Kadın var ben kadın ben bu. Evet.
Herhalde kadına benzeyecek. Kadın çıktı.
Ben kadın ben bu.
Bu kadın özel gücünü kullandı. Ya ben ne dedim Allah'ını seversen? Özel gücünü kullandı ya.
Sende kaç var sende?
Ben dayak yedim. Buradan da dayak yedim. Buradan da dayak yedim. elli canım oldu.
Sıfır.
Öldürme lan beni.
Var.
Oha! Artı on iki hasar, ben de özel gücümü kullandım. Ne yapacağım şimdi? Ne oldu? Gücüne gücü kaldın mı? Bak lan sen.
Ali bak ya.
Dövmeye çalışıyorum.
Hadi işte tamam geçelim ben. Ne ne atayım
Ölmüyor ki.
Tekrar bir şey ulaştı mı sana?
Aha on dört canı var. Kaşar. Bana vurdu. Sen bana vurursun ha. Lan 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 lan. Ne oldu lan ibiş? Canım altı kaldı, namusuma canım altı kaldı.
Sen de artık kaldı.
Spiderman'in canı altı kaldı. Spiderman'imin canı altı kaldı.
Ben geldim başlayı.
Oy bir kırk iki veriyor.
Ben sana ben gidip baş.
Canına. Bana bin kırk iki verdi. Sana hiçbir şey vermedi mi lan?
Hiç vermedi baş.
Ben kuru kafayı döveceğim var ya, sen de kaykayı döv.
Ağzı. Ya ben buna gidiyorum ben.
Patron mu iyileştiremiyor? Ya bu kadar mı iyileştirebildi Spiderman ya? Bu nasıl iyileştirme? Bak hele.
Kaç bir.
Bak bir. Yarı getir, yarıma getirdi. Şimdi bunun bonus olursa ne yapacağım ben?
Am full hem de. Ben camide mi? Çay full.
Tabii seninle dövüşmedik.
Ne ben de ben daha iyi. Olur.
Aha. İki kredi kalsa bile kıyacağım ben buna.
Ben bu çıkar diye bir tane adamı. Tamam gel. Dedim ki ben dedim.
Mecbur kıymak zorundaydım bacı bak.
Al al. Dedim ki dedim.
Benimkiler de gitti.